2002 seçimlerinde %34 oy oranıyla milletimiz bize hükümet olma vazifesini tevdi etmişti. En son 12 Haziran seçimlerinde milletimizin desteği %50 oranına ulaştı. Şu anda anketlerde AK Parti'nin oyu %50'nin de üzerine çıkarak 52 civarında görünüyor. İnşallah Türkiye'nin en önemli meselesi olan terör meselesini çözdüğümüzde, kardeşliğimizi daha da pekiştirdiğimizde, engelleri kaldırıp her alanda daha büyük hizmetleri gerçekleştirdiğimizde milletimizin teveccühü daha da artacaktır. Bizim şu anda hedefimiz 2023. Allah'ın izni, milletimizin desteğiyle 2023'e ve 2023 hedeflerine doğru kararlılıkla ilerliyoruz. Eylül ayında büyük kongremizde bir başka büyük hedefi, uzun vadeli bir hedefi 2071'i ilan etmiştik. Biz o tarihi göremeyecek olsak da bugün doğan çocukların öyle bir hayalle, öyle bir tasavvurla, öyle bir hedefle büyümesi için şimdiden zemini, şimdiden yolu hazırlıyoruz. Bu arada bugünün gençlerinin, bugünün çocuklarının inşallah erişecekleri bir başka önemli yıl dönümünü de bir hedef olarak burada bugün ilan etmek istiyorum. Evet, İstanbul'un 1453 yılındaki fethinin 600. yıl dönümünü, yani 2053 yılını da AK Parti olarak hedeflerimiz arasına alıyor. O büyük yıl dönümü içinde şimdiden hazırlıklara başlıyoruz. <clears throat> Muhtemelen şahsım dahil birçoğumuz o tarihe de erişemeyeceğiz. Ancak bugün 20'li 30'lu yaşlardaki gençlerimiz için, çocuklarımız için, torunlarımız için daha yaşanabilir, daha güçlü, daha müreffeh bir Türkiye inşa etmek, İstanbul'un fethedildiği dönemdeki gibi dünya lideri bir Türkiye imar etmek için şimdiden kolları sıvıyoruz.